Yürüyorsam sebebi var. Enerjini arttırır. Dinçlik hissi verir. Yapılan araştırma, yorgun olduğunuzda yürüyüşe çıkmanın, bir fincan kahve içmekten daha etkili bir enerji artışı olduğunu söylüyor. Ruh halini iyileştirir. Stresini ve gerginliğini azaltır. Çalışmaların kaygı, depresyon ve olumsuz ruh halini azalttığı kanıtlandı. Sağlıklı ve mutlu hissettirir. Kilonu korumana veya kilo vermene yardımcıdır. Düzgün ve iyi bir görünüşe sahip olmanı sağlar. Kalbini güçlendirir, kalp ve damar hastalıklarına karşı korur. Uyku kaliteni arttırır, hafızanı geliştirir. Daha yaratıcı düşünmeni sağlar, odaklanma yeteneğini geliştirir, zihnini boşaltmanı sağlar. Kasları güçlendirir, tabii ki özellikle bacak kaslarını. Kemiklerini güçlendirir, dengeni ve koordinasyonunu geliştirir. Kan şekerini, kan basıncını düşürür. Kolesterol seviyeni dengeler, bağışıklık sistemini güçlendirir. Yaşam kalitemizi yükselten bu sebeplerden sonra düzenli yürüyüşe var mıyız? Birlikte yürüyüş yapmak istediğin veya yaptığın kişilere bu videoyu gönderebilirsin.